Ben sizi çok seviyorum.
Biz de, biz de seni seviyoruz bir tane.
Lütfen yeniden bir araya gelin. Ne olur. Ben sizi yeniden bir arada görmek istiyorum. Evlenin. Başta anlaşamıyordunuz. Ben de ayrılmanız hepimiz için iyi olacak sandım. Ama siz anlaşabiliyorsunuz. Kaç gündür ne güzel yaşıyoruz. Biz aile olunca, biz olunca mutluyuz baba. Evlenin lütfen.
Merhaba. Ben Artemis'e geçmiş olsun demeye gelmiştim. Geçmiş olsun kızım.
Siz gelmeseydiniz daha iyiydim.
O nasıl söz öyle Arti? Gelsene Gülperi.
Yok gelmeyeyim ben. Tekrar geçmiş olsun.
Gülperi.
Özür dilerim Kadir. Yani gelmemem gerekiyordu.
Olur mu öyle şey? Tam tersi, şu anda yanımda olmana ihtiyacım var.
Artemis'in de sana ihtiyacı var. Annesine ihtiyacı var. Sen şimdi çocuğun yanına git, biz konuşuruz zaten sonra. Tamam.
Arti, dur, dur kızım, dur. Dur, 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 dur. Bir dakika hemen, dur bir dakika canım benim. Kadir, kusacak gibi doktor çağırsana.
Dur kızım dur.
Küçük bir kriz diyebiliriz buna. Ama bir yandan da şüphelerimi doğruluyor sanırım.
Ne şüphesi ya? Neyim var ki benim?
Kızım kesin teşhis konusu konuşacağız zaten. Adı üstünde şüphe.
Baban haklı. Sen dinlenmene bak Artemis'ciğim, tamam? Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Keşke benim baktığım yerden kendinizi görebilseniz. Yan yana o kadar güzelsiniz ki. Yeniden evlenin lütfen.
Bir tane. Güzel kızım. Üzüleceksin belki biliyorum. Ama bak ben sana yalan söyleyemem. Boş yere umut veremem. Bizim annenle bir araya gelmemiz artık imkansız.
Neden?
Artiç'im bak biz bu kararı almadan önce çok düşündük zaten. Ya bence de o olamaz artık.
Anne ben babama bir soru sordum. Bırak da cevabımı alayım. Neden imkansız baba? Neden siz yeniden evlenemiyorsunuz? Hayır yani bildiğim kadarıyla ikiniz de gayet bekarsınız.
Nasıl yapalım biliyor musun? Ben sana anlatacağım nedenini, nasılını, yalansız, dosdoğru bir şekilde anlatacağım. Söz. Ama önce birazcık dinlen, bir toparlan. Tamam.
Bence de Arti. Hadi kapat gözlerini biraz dinlen. Sen nasıl hastasın bakayım ya? Hadi. Hadi biraz dinlen. Kadir sen de bize içecek bir şeyler alır mısın?
Hadi bir tane.
Hadi. Hadi hadi. Kapat gözlerini. Hadi.